Sinan Ateş cinayetinde adı geçen MHP Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Danışmanı Olcay Kılavuz'un neden görevden alındığıyla ilgili gazeteci İsmail Saymaz'dan dikkat çeken bir iddia geldi. Sinan Ateş cinayeti şüphelilerinden Olcay Kılavuz'un konuya ilişkin basına açıklama yapmasının ardından MHP'nin meclisteki grup danışmanlığı görevine son verildi. Sinan Ateş cinayetinde azmettirici Tolgahan Demirbaş'ı evinde sakladığı, polislere teslim etmediği iddia edilen Kılavuz, geçtiğimiz günlerde Halk TV'ye açıklamalar yapmıştı. Kılavuz, hakkındaki Sinan Ateş cinayetiyle ilgili iddiaları reddetti. Kılavuz, bizi çeşitli saldırı ve ithamlarla bu şerefsizliklerin içerisine çekmek istiyorlar. Bu olayda en çok üzülen, en çok mağdur olan kişi benim. Namusum ve şerefimle Ülkü Ocakları gibi bir kurumda uzun yıllar görev yapmış biri olarak Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapmış birisinin böylesi menfur bir saldırıya maruz kalmasına ne rızamız olabilir, ne de içinde olabiliriz, ne de böyle bir şey isteriz. Bu çok korkunç bir şey. Hatta alçakça ifadelerini kullanmıştı. Gazeteci İsmail Saymaz, İpek Özbey'in Nokta Atışı programında Kılavuz'un görevinden alınmasıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Saymaz'ın konuşmasından öne çıkan satırlar şöyle. Savcı Olcay Kılavuz hakkında kasten adam öldürme şüphesiyle soruşturma açmıştı. Ancak kendisi o tarihlerde milletvekili olduğu için dosyası savcılığın parlamenter bürosuna gönderilmişti. Fezleke hazırlanarak meclise gönderilmesi, gerektiğinde dokunulmazlığın kaldırılması için. Bu seçimden 25 gün önceki faaliyetti. Fezleke gönderilip gönderilmediğini, gönderildiyse ne işlem yapıldığını hala bilmiyoruz. Bugün itibariyle milletvekili olmadığı için doğrudan soruşturulabileceğini düşünüyorum. Olcay Kılavuz'un hukuki durumu bu saatten sonra siyaseten değişmiş oldu. Devlet Bahçeli ile Ali Yerlikaya görüşmesinin bununla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Seyhan Avşar'la Olcay Kılavuz arasındaki röportaj Cuma günü olmuştu. Kendisine görevden çekilmesi, istifa etmesi cumartesi günü tebliğ edilmiş. Öncelikli olarak muhalif bir kanala, Halk TV'ye konuşmuş olması asıl nedenlerden biri. İkincisi, röportajda söylediği sert ifadeler. Bu cumartesi gününden adım adım ilerleyen süreçti. Bu sadece görevden ayrılış değil, hareketten kopuştur. Öte yandan Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, Tolgahan Demirbaş'ın MHP'li Kılavuz'un evinde yakalanmasını hatırlatıp, tetikçi Eray Özyağcı'nın da Bolu'da MHP'li vekilin baba evinde saklandığı şüphesini anlattı. Ankara Çukurambar'da 30 Aralık 2022'de suikast sonucu öldürülen eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, şüphelilerden eski vekil Olcay Kılavuz'un MHP'deki danışmanlık görevinden alınmasının ardından çarpıcı bir iddia ortaya attı.
Ayşe Ateş, Halk TV yayınına telefonla bağlanıp tetikçinin günlerce nasıl saklandığına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı ve eski MHP milletvekili olan Kılavuz'un tetikçiyi Ankara'dan çıkaran sanığı evinde sakladığının ortaya çıktığını hatırlatan Ateş, tetikçi Eray Özyağcı'nın da Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'a ait makam aracıyla Bolu'ya götürüldüğünü söyledi. Tetikçinin halihazırda MHP Bolu milletvekili olan İsmail Akgül'ün babasının evinde saklandığını öne süren Ayşe Ateş sözlerine şöyle devam etti. Çok kuvvetli şüphelerim var. Kesin %100 diyemem ancak yoğun bir şüphem var. Çünkü deliller mevcut. İsmail Akgül kimdir? Önce onunla başlamak istiyorum. İsmail Akgül, Olcay Kılavuz'un Ülkü Ocakları Genel Başkanı olduğu dönemde Bolu'da Ocak Başkanı. Sinan öldürüldüğünde ise bir görevi yok. Burada izah bekleyen sorular şunlar. Neden Ali'nin Veli'nin değil de MHP Milletvekili İsmail Akgül'ün baba evi aranmıştır? Babası Mehmet Akgül'e ait araç neden Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne getirilmiş, parmak izi incelemesi yapılmıştır? Acaba tetikçi Eray Özyağcı'nın Bolu'da saklandığı saatlerde acaba burada mı himaye ettiler? Bu şekilde İsmail Akgül bu siyasi cinayete bulaştı, bunun karşılığında mükafat olarak milletvekilliği mi verildi? Benim sorduğum sorular bunlar. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.